Evrene baktığımızda aslında sadece yüzeyde olanı görüyoruz. Peki ya geri kalanı? Göremediğimiz ama her şeyi etkileyen o bilinmeyen sırlar neleri saklıyor? Bilim insanları galaksilerin hareketlerini incelerken fark ettiler ki bu yapıları bir arada tutan ama gözle görülemeyen bir güç var: karanlık madde. Ve dahası da var. Evrenin şekillenmesini ve genişlemesini hızlandıran bir başka bilinmeyen güç, karanlık enerji. Bu iki gizemli güç, evrenin geleceğini belirleyebilir mi? Bilim bu sorulara cevap bulabilecek mi? Gelin, uzayın en bilinmez köşelerine birlikte bir yolculuk yapalım. Evrenin en uzak noktalarına baktığımızda, gördüğümüz manzara akıllara durgunluk veriyor. Öylesine uzak ki, oradan gelen ışık bize milyarlarca yıl önce çıkmış bir mesaj gibi. Peki, şimdiye kadar keşfedilen en uzak galaksi hangisi? G Z11, 13.4 milyar ışık yılı uzaklıkta. Bu, evrenin bebeklik dönemine bakıyormuşuz gibi bir şey. Çünkü bu galaksi, büyük patlamadan sadece birkaç yüz milyon yıl sonra oluşmuş. James Webb Uzay Teleskobu ve Hubble gibi dev gözlem araçları sayesinde bu tür uzak galaksileri artık daha net inceleyebiliyoruz. Ve bu keşifler, evrenin doğuşu hakkında bize benzersiz ipuçları veriyor. Ama asıl soru şu: bu uzak galaksilerde bizden başka yaşam formları olabilir mi? Ve evrenin derinliklerinde keşfedilmeyi bekleyen daha ne gibi sırlar var? Evrenin %85'ini oluşturduğu düşünülen karanlık madde, galaksilerin bir arada kalmasını sağlıyor. Ama onu ne görebiliyoruz, ne de dokunabiliyoruz. Tek bildiğimiz, varlığını hareketlerinden anlamamız. Bir de karanlık enerji var. Bu gizemli güç, evrenin hızla genişlemesine neden oluyor. Bilim insanları, bu genişlemenin durup durmayacağını araştırıyor. Eğer bu süreç devam ederse, evren sonsuz bir boşluğa mı dönüşecek? Yoksa bilinmeyen bir noktada genişleme durup tersine mi dönecek? Şu an için bu soruların cevabı hala büyük bir bilinmezlik taşıyor. Ancak yapılan gözlemler, evrenin yapısını anlamamız için her geçen gün daha fazla bilgi sağlıyor. Belki bir gün, evrenin kaderini belirleyen bu iki karanlık güç hakkında kesin cevaplara ulaşabileceğiz. Evrenin en yüksek enerjili olaylarından biri, süpernova patlaması. Bu olay, bir yıldızın son nefesi ama aynı zamanda yeni yıldızların ve gök cisimlerinin oluşmasının habercisi. Süpernovalar, uzaya ağır elementler saçarak yeni gezegenlerin ve hatta yaşamın temel yapı taşlarının oluşmasını sağlar. Ancak bazen süpernova sonrası oluşan bir yapı çok daha gizemlidir. Kara delikler. Kara delikler o kadar yoğundur ki, ışık bile onlardan kaçamaz. Bilim insanları, galaksilerin merkezinde yer alan süper kütleli kara deliklerin etraflarındaki yıldızların hareketini nasıl yönlendirdiğini inceliyor. Bir kara deliğin çekim alanına giren bir yıldız sonsuza kadar kaybolur. Peki, Bu kara delikler gerçekten her şeyi yutuyor mu? Yoksa evrenin bir başka bilinmeyen mekanizmasının parçası mı? Evren bu kadar büyük ve gizemliyken, bir yerlerde bizden başka yaşam alanları olabilir mi? Şimdiye kadar keşfedilen öte gezegenler arasında, yaşamın oluşması için gerekli koşullara sahip gezegenler bulunuyor. Özellikle TRAPPIST 1 sistemindeki gezegenler, yüzeylerinde su bulunabileceğine dair ipuçları veriyor. Bilim insanları, galaksilerde yaşam için uygun koşulların olup olmadığını araştırıyor. Dünyadaki yaşamın temelleri su ve organik moleküllere dayanıyor. Bu yüzden araştırmacılar, uzak gezegenlerde ve galaksilerde suyun izlerini arıyor. Bugüne kadar yapılan keşiflerde, bazı öte gezegenlerin atmosferinde yaşam için uygun gazların varlığı tespit edildi. Eğer bir gün, uzak bir galaksiden gelen bir sinyal alırsak, bu insanlık için nasıl bir dönüm noktası olurdu? Bilim insanları böyle bir keşfi doğrulamak için yıllarca sürecek incelemeler yapmak zorunda kalacak. Eğer gerçekten akıllı bir medeniyetten gelen bir sinyal tespit edilirse, bu olay, insanlık tarihindeki en büyük keşiflerden biri olurdu ve dünya genelinde bilim, teknoloji ve toplum üzerinde büyük yankılar uyandırırdı. Evren, insanlığın en büyük sorularını barındırıyor. Kara delikler, karanlık madde, bilinmeyen galaksiler. Tüm bunlar, keşfetmemiz gereken büyük birer bilmeceden ibaret. Her yeni keşif, bizi bilinmeyenin biraz daha yakınına götürüyor. Belki bir gün, evrenin derinliklerinde saklı olan tüm sırları keşfedeceğiz. Ama şimdilik, başımızı gökyüzüne doğru kaldırıp, yıldızlara bakarak hayal kurmaya devam etmek zorundayız. Çünkü insanlığın en büyük gücü, keşfetme arzusu. Evren sonsuz ve keşfedilmeyi bekleyen sayısız sırla dolu. Eğer bu yolculuğa bizimle devam etmek istiyorsanız, kanalımıza abone olun ve yeni videoları kaçırmamak için bildirimleri açın. Gelecek videolarda uzayın derinliklerindeki yeni keşifleri ve bilinmeyenleri birlikte inceleyeceğiz. Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Belki de bir sonraki videomuzda sizin sorularınıza cevap ararız.